Yine de açıklayalım bence live'da çünkü magazin...
Ama evet, açıklayalım. O zaman burada da açıklayalım.
Tamam. Biz arkadaşlar bugün yayına girmiyoruz. Çünkü... Çünkü mü çünkü mi?
Çünkü.
Çünkü yeni
Çünkü.
Çünkü değil mi?
ama çünkü eskisi.
Çünkü dedi. Eski Türkçe çünkü.
Çünkü.
Eski Türkçe çünkü. Ama eski Türkçe'de şapka vardı. Lal lal'di. Şimdi lal oldu lal.
Lal kalsa iyi olur.
Ama lal oldu çünkü şapka yok artık.
Neler?
Neyse.
Peki mangal hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Neyse, nerede kalmıştık?
Mangal mı?
Bir açıklama yapıyordun.
Mangal severim. Yaparım, fena yaparım. Evet. Açıklamamız şu. Bu akşam yayında değiliz. Çünkü yeni Türkçe ama eski Türkler için. Çünkü <laughs> bu arada bunu göstereceğim artık.
<laughs> Aracımızda mı?
Çünkü ve çünkü.
<laughs>
Aracımızda.
Aracımızda Melo karakteri ve Fifi karakteri bizimle.
Ve
Bugünün sürprizini şu an patlattı yani.
Gelmek ister misiniz? Yani elçiniz Tarih Hanım.
Evet. Ve birazdan bence onlar da katılır.
Katılacaklar.
Evet. Açıklamamıza geçiyoruz.
Bunu yaptıkça benim böyle gelmem lazım.
<laughs> Ama sen onu oraya koydun.
Okey. Tamam.
Evet.
Şimdi açıklamamız şu. Ciddi olacağız.
Hadi.
Bu akşam yayında değiliz. Çünkü çok takıldım. Yabancılaştım bile. Çünkü diyemiyorum.
sadece çünkü ya.
Çünkü
Tamam çünkü. Söyle sen söyle.
sen söyleyeceksin artık.
Tamam şöyle.
O kadar beklettin yani.
Yurt dışında. Öyle girmeyecektim ama böyle gireceğim. Yurt dışı için yayına girmedik. Yani kötü bir şey yok.
Yok.
Her şey çok güzel.
Herkes sakin olsun.
Her şey çok pozitif.
Evet.
Yurt dışıyla alakalı güzel sürprizlerimiz olduğu için böyle bir karar alındı.
Kayıyor bu.
Ki yapımcılarımız muhtemelen daha güzel bir açıklama yaparlar.
Evet.
Ama
Ama bu akşam yeni fragmanımız var.
var. 5. bölüm fragmanımız çıkıyor.
Ve çok iyi bir bölüm fragmanı.
Geçen hafta neredeydik?
Antalya'daydık.
Antalya'da 5. bölümümüzü çektik. Antalya çok güzel bir yer ama biraz fazla sıcak.
Evet, biraz fazla.
Evet. Şimdi soru alalım.
Soru alalım, başlayalım. Bakıyorum.
Benim içeceğimi ne yaptınız ya? Hangisi?
Soru alıyorum. Buradan mıydı?
Elimle kapatırım.
<laughs>
Ağzını.
Böyle mi içeceğim? Bu yayında reklam içermez.
<laughs> Karakterinizin geçmişte yaptığı ve sizin değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Hadi bakalım. Güzel bir soru aslında.
Ama bayağı. Hadi bakalım.
Bunu seçtik.
Evet. Hande.
Evet.
Başlayabilirsin. Kaç kilo musun?
Başlıyorum o zaman.
Yani benim kilomu bilmek istemezsin. Tamam. Okey.
Okey.
Hangisi? Ha.
Cevabını düşündün mü?
Yo.
Tamam, bana düşünme fırsatı ver.
Ben karakterimin geçmişiyle alakalı bir sıkıntım yok. Yani ben böyle Yani Serkan...
<laughs> Evet.
<laughs> Çok ayıp ya, deme öyle.
Niye?
Şöyle, bunu siz de cevaplayacaksınız bu arada karakterlerinizle alakalı.
Evet. Geçmişte yaptı ve değiştirmek istediğiniz bir şey.
Ben Serkan Bolat'ı seviyorum.
Aslında okulla ilgili ya, üniversite. Evet. Belki ilk gün bir şey yapabilirdi. O kadar beklemeyebilirdi yani Serkan Bolat'ın karşısına çıkmak için. Bu güzeldi. <laughs> Sen de sıra.
Yani şimdi şöyle, Serkan Bolat'ın geçmişiyle alakalı bu yeni izleyeceğiniz, yani 5. bölüm değil de 6. bölümde geçmişiyle alakalı bir takım şeyler ortaya çıkacak. O yüzden şu an ne?
Biraz daha gelir misin?
Yo, ben seviyorum burada. O yüzden şu an bir şey demeyeceğim ki sürpriz olsun. Ama ben seviyorum.
Melo'ya döndürelim mi?
Bu bir cevap değil. Bu bir cevap değil ki abi.
Evet.
Cevap.
Melo.
Bu bir cevap değil. Benim geçmişim yok ki.
<gasps> Nasıl dersin?
Şaka şaka.
Şu kafandaki şortu alsan mı?
<laughs>
Yok valla gerçekten yok. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı kalsın her şey.
Ama sen karakterini çalışırken ve karakterinle alakalı bir kitap yazdığında geçmişini yaratmadın mı?
Gelecek olan geçmişi değiştiririm ben zamanı gelince.
Sakın.
Ama o daha var ona.
Okey.
Okey.
Anlatabildim mi?
Ben soruyu tam anlamadım.
Ama senin ne iş yaptığını pek bilmiyoruz zaten.
Karakterimin? Aynen. O yüzden ben geçmeyeyim.
Geçmişini konuşamayabiliriz. Evet.
Ben senin karakterinle alakalı bir soru sorabilir miyim peki?
Tabii ki.
Fifi Erdem'i seviyor mu?
Uf, çok güzel soru.
Ama bu çok büyük soru.
En sevdiğim çift dizide. Fifi Erdem çifti.
Evet. Fifi Erdem çifti.
Ya bence bunu söylememeliyim ya.
Okey tamam, sen sakin ol. Rahat bıraktık seni.
Okey. Bir tane daha soru.
Ama bak çok geridesin, böyle olmaz.
Niye ya? Bir sıkıntı var mı?
Yani baksana.
Bence ha okey.
<laughs> Tamam, bu soru geçti.
Daha güzel. Sen ön planda ol istiyorum. Dizinin ana karakteri sensin. Can you say my
<laughs> Söylemedim.
lot of love in Egypt?
Evet, başka soru seçer misin artık? Hadi bir dahil ol.
Okay, love you so much from Irak falan. Oynarken en çok eğlen... Aa, dun dun dun.
Aa evet. Oynarken en çok eğlendiğimiz sahne. Ben kızlarla çok eğleniyorum. <laughs>
Görüyorsunuz yani.
Çok eğleniyorum.
Ama eğlenmek yani.
Teras sahnesini.
Evet. Terasta çok eğlendik.
Aynen.
Başka nerede çok eğlendik?
Şey, senin patates attığın.
Ay evet.
O çok eğlenceliydi.
<laughs> Melo'nun Fifi'nin ağzına patates atması.
Ben şahsen şeyde çok eğlenmiştim. <laughs> Birinci bölüm Kelepçe.
<laughs> Kelepçe. Evet.
Kelepçe bayağı acayip bir...
Çok eğlenceliydi. Ama buradayız. Sonra senin telefona geçeriz.
Yani bunu yapacağımızı bildiği halde telefonunu şarj etmedi.
Çünkü ben çalışıyorum, setteydim, şarja takamadım.
Ben de çalışıyorum.
Bugün çalışmadın.
Ve ben bunu <laughs> bütün herkese bağırarak söyledim.
Bugün niye çalışmadım? Çünküler yani fucking çünkü ya.
Çünkü çok doğru yani, hiçbir sıkıntı yok, devam.
Okey, harikasın. Çünkü Anıl İlter, bizim Engin karakterini oynayan oyuncumuz, ameliyat oldu bugün.
Ameliyat oluyor o yüzden bugün.
O yüzden ya bilmiyordunuz değil mi? Ameliyat oldu.
Önemli bir şey değil, abartmayın çok.
Ameliyat oldu. Çünkü
<laughs>
Primini yapmaz.
küçük bir minik <laughs> bir
Evet. <laughs> Minik bir...
Ekmeğini
kaza geçirdi.
Evet, o kadar.
yemez, serçe parmak.
Ben aradım. Geçmiş olsun da dedim.
Serçe parmak ekmeği.
Tamam.
Evet, tamam. Bu soru.
En çok eğlendiği geçti. Başka bir soru.
Allah Allah.
Allah Allah.
Okuyor musun bunları?
Evet, okudum maalesef.
Arkadaşlar. Yeni bölüm neden yok? Onu açıkladık.
Onu açıkladık.
Ne haber? Gayet iyi.
Fragman bu akşam çıkıyor. Onu söyleyelim.
Oynarken en zorlandığınız sahne ne?
Aa evet, hadi. En zorlandığımız sahne.
Neydi o?
Neydi o?
Havuza girme.
Senin.
Mükemmel.
Hayır sizin.
Benim. Ha. Yok ya, çok zorlanmadım.
Mükemmel.
Ben bir anda atladım.
Saçını kurut gel, kurut gel.
Hı, evet ama set şey o. Set arkası bir zorlanma o.
Hmm.
Oynarken zorlandım.
<laughs> O komple zor bir şey de. <laughs>
<laughs>
Şöyle
Düşünelim bakalım.
5. bölümde çok cool bir şey var.
Oo, bir dakika.
Ben ama çok üşüyen bir insan olduğum için orada bir tık zorlandım. Bir şey diyemeyeceğim çünkü 5.
5.
bölümü izlemek zorundasınız.
bölümü izlemek zorundasınız.
Ve o bu akşam maalesef değil, önümüzdeki hafta. O yüzden önümüzdeki hafta
Önümüzdeki hafta ve oradaki sahne çok güzel.
güzel bir sahne ama soğuk bir sahne.
Evet. Ama zorlanmadım ben. Sen zorlandın mı?
Yani ben üşüdüm. Üşüdüm.
Okay, ben çok üşümedim.
Ama evet yani çok zorlanmıyoruz sanki bu sette. Yani bak şöyle bir şey demek istiyorum.
Evet.
Şanslıyız çünkü gerçekten yani ekip çok iyi.
Çok güzel bir ekip ve düşünceli bir ekiple çalışıyoruz. Evet.
Hepimiz arkadaş olduk. Çok iyi anlaşıyoruz. Elçin beni ne kadar sevmese de.
Bu
Bak 30 saniye
<laughs>
Elçin şu an bunu yapıyor.
kalmıştı ki vurmaktan çıktım. Anladık. O kaldı, elimde kaldı.
<laughs>
İstersen onu sonra cevaplarsın neden Kerem'i sevmiyorsun diye. Ama neyse.
Bu bir saldırı planıdır.
Öyle bir şey mi var?
Saldırı planı
<laughs>
<laughs> Ama onun
değil bu.
Suikasttir.
öyle bir özelliği var yani. Kerem'de böyle bir özellik var. Ne zaman live olsa birine saldıracak, seçer yani.
Ne var? Sana saldırmıyorum. Ben sana
İyi ki buradasınız.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an telefonuma gelmeye başlayan
bana saldırmana izin veriyorum.
İyi ki buradasınız.
şeyleri görmek ister misin?
<laughs> Niye seviyorsun?
<laughs>
Seveceksin. <laughs> Yo, hepimiz birbirimizi çok seviyoruz ama aynı zamanda kamera arkası yani hepsi bizden çok çok daha yoğun çalışıyorlar ve çok inanılmaz bir ekibe.
Çok şanslıyız. Senden yoğun çalışıyorlar. Benden değil. <laughs> Ben aynı çalışıyorum.
Evet.
Evet, bu da geçti. <laughs> Bak yine orada oturuyorsun.
Haftada kaç saat çalışıyorsunuz?
Biraz dahil olur musun?
Ekipte en sevdiğiniz kişi kim? Onu söylemeyelim çünkü herkesi seviyoruz.
Herkes ya. Evet.
I love you, please say hello to Dagestan. Can you say?
Sette başınıza gelen en komik şey neydi?
Ha.
Neydi?
Başka bir karakter var. Ha. Çok iyi.
Gel bakalım. Evet, çok güzel soru.
Okey. Dizi
Dizideki başka bir karakteri oynama şansınız olsaydı hangisini seçerdiniz?
oynama şansınız olsaydı kim oynardınız?
Bunu önce siz cevap.
Erdem. Çok isterdim.
Çok iyi, çok tatlı.
<laughs> Erdem'i oynamayı çok isterdim. Sen?
Yani ben Fifi Melok arasında gidip geliyorum şu an. İkisi de çok yüksek ve farklı.
Biz buradayız diye mi?
<laughs>
<laughs> Çıkalım istersen.
Tamamen o. <laughs> Tamamen o. Yoksa Ayfer aslında.
Hayır ya, çok iyi bir karakter.
Vallahi alakası.
<laughs>
<laughs> Ayfer'e de oynardım, evet.
Alptekin falan.
Ayfer çok güzel bir karakter.
Aynen Alptekin.
Alptekin oynardım.
Alptekin.
Yok ya, Fifi de çok iyi karakter. Melo da çok iyi. Ama o yüksek yüksek oluşunu Melo isterdim.
Ben Melo'nun hayallerine... Ya Melo'nun hayalleri efsane.
Evet, hayal dünyası.
<laughs> Onları oynamayı ve canlandırmayı çok isterdim.
Evet, o sırf o yüzden.
Ama Fifi'nin de Erdem'le olan...
Hayır, Fifi'nin gizemi ya, inanılmaz gizemli bir karakter. Ne iş yaptığı belli değil. Bir şeylerle konuşuyor sürekli birileriyle.
Ha evet ya.
<laughs> Bence çok enteresan. Buradasınız diye değil.
Biliyorum ya. Arada da
Yani.
Yok yok, bir şey demedim.
konuştuk.
Devam edecek misin buna?
Ya başla. Ha, görebiliyorsun beni tabii.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Şimdi mi anladım?
<laughs> Ne olacak şimdi?
<laughs>
Kestik.
<laughs> Değil mi?
Ekran arası.
Kestik. Bir dakika şarjım.
How can you describe your friendship off camera?
Senden de var.
Buradayız, buradayız.
Birbirinizde sevmediğiniz huy ne?
En sevmediğiniz huy ne? Bunu seçtim. Bunu bilerek seçtim.
Okey, bu var ya, bu direkt Kerem göm sorusu.
Bunu bilerek seçtim. Evet.
Kerem'i gömeceğiz. Hadi bakalım.
Başka neden seçeyim bu soruyu?
Tamam, göm bakalım.
Çünkü sen beni ilk live'dan beri gömüyorsun.
Ne?
Evet. Her şeyin bir karşılığı olmalı.
Hayır ya. Tamam göm.
Yapacak bir şey yok.
Göm.
Gömüyorum.
Neyimi sevmiyorsun?
Başlayayım mı şimdi? <laughs>
<laughs> Neyimi sevmiyorsun?
Evet.
Liste çıkarsana şimdi.
Neyini sevmiyorum?
Neyimi sevmiyorsun?
Çok çabuk şikayet edip sinirlenmeye başlıyorsun. Onu.
Allah Allah. <laughs> Buradaki yüzde herkes böyle bir anda
<laughs> Sen söyle.
oldu da.
<laughs>
<laughs>
Ne gelecek acaba? Ben bu neden bu soruyu seçtim ya?
Ben söylemeyeyim bence.
Tamam, geçtim ben bu soruyu. <laughs> Kızlar size soramıyorum, kusura bakmayın. Bunu geçtim, geçtim, bitti.
<laughs>
Tamam. <laughs>
Dizilerde gerçekten bir dakika, bir dakika.
Okumadım.
Dizilerde gerçekten neyse onu tamam <laughs> sormayayım şimdi biraz şey.
Ne? <laughs> Evet, o çok büyük ve büyümüş saçma bir konu.
Tamam. Siz Yok. Seni yok. En çok hayır.
Bu.
Hande'ye sorum. İsmail Ege ile ikinci kez aynı dizidesiniz. Ne düşünüyorsun?
İsmail çok tatlı biri.
Gerçekten benim de ikinci dizim bu arada.
Ege çok tatlı biri. Evet.
Sağ ol. Yani sağ ol. Ben de varım. Yani. <laughs> Şaka yapıyorum.
En sevdiğiniz repliğiniz. Seçelim mi bunu? <laughs> Ben başlayayım. Senden nefret ediyorum Serkan Bolat.
Duygularımız karşılıklı hanımefendi.
<laughs> Karşılıklı. <laughs>
Arkadaşlar çok susadım ve bunu içmek zorundayım. O yüzden evet, reklam yapmak istemiyoruz ama ne yapayım?
Gerçekten böyle bir şey.
Ne yapayım? Bunu yani şu an aklımıza
Ama olmaz o şu an.
3 tane.
geldi. <laughs> Yani birden ver ver.
Ver.
Okay, come on. Gerçekten ciddileşeceğiz.
Kerem sen bunu okumalısın. <laughs>
Wow. Sen bunu cevaplar mısın?
Değil.
Gerçekten öyle miyim?
Değilsin. Ama ne olduğunu zaten söylemedin şu an.
Neyse. Bilmiyorlar.
Bilmiyorum kimse. Ama bak neden böyle sorular var bulamıyorum.
Ha, okey. Birbiriniz hakkında duyduğunuz çok şaşırdığınız şey. Fuck it.
Karam ile çalışmayı.
Karam, karam yemeği.
<laughs>
Kerem'in hangi hali komik? What is your favorite scene after these four episodes? Okay. Birbirinizde en sevdiğiniz huy. Hadi bakalım.
Şimdi bu da bana <laughs> dönecek, şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Yo. Çok çalışkan, çok disiplinli ve şöyle bir şey.
Ya evet, sen de çalışkansın.
Mesela olmadığı sahnede eğer atıyorum hani böyle telefon konuşma sahneleri var ya.
Bunu söylemene gerek yok.
Söyleyeceğim, merak etme, merak etme.
Hayır, böyle bir şey söylemeyeceksin. Ya söyleme tamam ya.
Söyleme ama söyle.
Gerçekten. Hayır yok Kerem, böyle bir şey gerek yoktu yani.
Şöyle eve gitmiyor ve bayağı şey telefon karşılığı oyun veriyor. O yüzden bu bence önemli bir şey.
Ama bu her partnerin yapması gerektiği bir şey olduğuna inandığım için ki bunu sen de yaptığın için.
Ama her partner bunu yapmadığı için <laughs> şu an rahatlıkla <laughs> içebiliyorum.
Şaka gibisiniz ya.
Çok güzel de kolonya kokuyor. <clears throat>
<laughs> Dezenfekte ettiniz onu.
Evet, belli ki Hande benimle alakalı hiçbir şey sevmiyor.
Bir dakika ben de.
O yüzden geçebiliriz bu soruyu.
Bir dakika. Sen şu an ama rol çaldı bu. <laughs> Geçmiyoruz.
Tamam, geçiyorum soruyu. Başka bir şey.
Evet, senin çok güzel huyların var bir partner olarak gerçekten her zaman yanımda oluyorsun ve ben sen böylesin diye böyleyim açıkçası.
Sakın.
Bunu söyleyeyim.
Müthiş.
Başka? Yoksa bitirelim, yarım saat olmuş.
Başka. Olmamış.
Olmamış mı?
Kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki, görmüyorum.
Göremiyoruz değil mi? Okey. En favori yemek nedir? Dizide hangi yerde zorlandınız? Why is Kerem rude at the TV show, bro?
Onu konuştuk.
Because it's written that way, bro.
En gözü kara karakter kim sizce?
Kim? Bence Serkan, değil mi? Sizce?
Gözü kara Serkan mı?
Gözü kara, gözü kara karakter.
Eda.
Eda.
Kaan bence.
Eda ben.
Gözü kara her şeyi yapar adam.
Kaan da öyle.
Okay. Peki bir dakika, bir dakika, bir dakika, gerçekten herkesin en sevdiği karakter kim dizide?
Ama Serkan değil.
Ben mesela Elçin'in en sevdiği karakterini merak ediyorum.
Bunu konuştuk. Ha.
Merak ediyorum. Elçin'i çevir.
Aç aç.
Ben söylesem de olur bence, yeter.
Söyle söyle.
En sevdiğim karakter.
<laughs> Kolonyasıyla duruyor.
Reklam oldu.
Ama hangi marka asla göstermiyoruz.
<laughs>
Siyah kapağından anlaşılır o da.
<laughs>
Detay vermeseydin.
Evet.
Bence Fifi ya. Ben Fifi'yi seviyorum.
İşte bak.
Ama yani bu kadar da olmaz arkadaşlar.
Akıl mantık değil.
Onun haricinde de Erdem'i seviyorum.
Yani
Erdem güzel, komik yani.
Serkan'ı sevmiyor musun?
<laughs> Üzüldüm buna.
Komik çocuk ne yapsın?
Sare'ye döndü.
Serkan'ı sevmiyor musun?
Ne?
Serkan.
Ben en çok Fifi'yi seviyorum.
Evet.
Benim dışımda ama bizim o dörtlü olmamızı seviyorum. Yani orada ayıramam.
Evet, neden Melisa değildi Kerem burada?
Ya biz dörtlü değil mi?
<laughs>
Biz dörtlü.
Biz dörtlü, evet.
Biz dörtlü.
Ceren'in yerine.
Senin en sevdiğin karakter kim? Melo ya da Fifi demiştin.
Evet, bunu söylemiştim.
Benim de...
Erdem demiştin, bunu konuşmuştuk.
Okay. Başka biri de olabilirdi.
<laughs>
Ha, şimdi...
Keşke olsaydı.
Şimdi.
Aa, filtre mi koysak kendimize?
Filtre mi var bunda?
Boş ver, boş ver.
Aa, canlı yayına filtre getirebiliyor musun?
Woo! Sormayacağım bu soruyu.
Bilmiyordum. Ne, ben okumadım. Bunu benim bilmem lazımdı şu an.
Bom.
Ne bu? Ama bak şimdi özel hayata giriyorsun.
Niye? Kayıyoruz.
Kayıyoruz.
Senin için özel, senin için mükemmel bir gün nasıl olurdu?
Evet ama bu özel bir soru.
Çok da özel olmak zorunda değil.
Eda için. Eda için.
Eda için diye çevirelim.
<laughs> Eda için
Mezun oldu. <laughs> Evet,
Papa...
Doğru, evet.
mezun oldu.
Okay.
Ben altında pilav günü.
Mezun oldu. İtalya'da.
Serkan için.
Bence bu live'da yeteri kadar fuck geçmedi. <laughs> Direkt yüzü düştü. Şaka, okey, hemen ciddileşelim.
Artık bitirebiliriz bence. Yarım saat oldu.
Hayır, son soru.
Son soru.
Yarım saat olmadı. Son soru.
Ama bak, insanlar bizi bekliyor. Çekimde kim daha çok sözlerini unutuyor mu? Ben öyle bir şey mi okudum? Böyle bir şey imkansız. Siz de inanmazsınız. Ama yani.
Sette hiç tartıştınız mı siz?
Hayır, hiç tartışma.
Yo, onu oyunda yapıyoruz. O yüzden gerek kalmıyor.
Yeteri kadar tartışıyoruz zaten karakter olarak.
Ooh. Yeah, fuck it. İnsanlar bilmesin onu. Nope.
Bulamıyorsun soru.
Bir tane bulacağım. Eda ve Serkan'ın benzer yönleri var mı?
Bunu 5. bölümde mi ne söyledim? 4. bölümde söyledim.
Okey. Okey. O zaman kapatıyoruz.
Okey. Kapatıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Live'ımız bayağı 30 dakika olmuş.
Evet oldu. Ve ilk defa 30 dakika oldu.
Sakın. Bence 30 dakika olmadı da. Gerçekten oldu mu? Biz ne konuştuk ki 30 dakika?
Bayağı konuştuk.
Hayır ya, tuzak
Evet.
Bir fuck der misin ya?
olmadı.
Hayır demem.
Hadi Hande ya.
Hadi kapatıyoruz.
Sen der misin?
Demem.
Siz dalga mı geçiyorsunuz ya?
Neden demeyelim ki?
Heh de.
Fuck.
İşte bu ya. İşte bu ya. En sevdiğim karakter dizide. İşte bu.
Zaten bir tek fuck bir <laughs> galiba.
Fuck Melo.
Fuck me.
Ben yok ya.
Al.
O zaman teşekkür edelim mi?
<laughs>
<laughs>
Yes. Okay.
Sende miydi? Ben onu fark etmedim.
<laughs> Çok iyi.
Kerem kamerayı döndürdü.
Okay, hepinizi çok seviyoruz. Ben mi döndürdüm?
Döndürdü kamerayı, ben onu fark ettim.
Önümüzdeki <laughs> bir dakika, önümüzdeki hafta sizlerleyiz.
Döndürdü.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
İyi ki varsınız.
Ve bu akşam fragmanı unutma.
Fragman var.
Evet.
Harika bir desteksiniz.
Güzel tepkilerinizi bekliyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
İyi kötü ne varsa tepkilerinizi okuyacağız.
Okay.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.
Bay bay deyin. <laughs>
Bye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Bari.